Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Kendi düşmanlarla kanlı ülkeler.
Nigah varıyız. Rap rap rap. Var ol Harbiye. Bilen bilir yani mekanların nereleri olduğunu. Bilen bilir yani karşı tarafında neresi olduğunu. Bilen bilir yani kimin ne olduğunu. Yavaş. Bilen bilir buranın neresi olduğunu. Hey gidi hey be. Bak bu yol çift gidiş gelişti. Fayton vardı burada. Alo ora. Yani. Aa, bak Godiva Kafe'nin olduğu yer var mı hatırlayan ya? Uno diyebilir miyiz Soğa diye onu? Hey gidi hey. Hey gidi hey be.
O kahve dünyasının olduğu yerde TJ Fridays'li bir arkadaşım vardı. Kore'de havada şişe atıp tutan bir çocuğu bulmuş da şov yapacakmış da falan filan. Burada zamanında Burak yaptı. Anlayana. Aa bak bunları da şeyde ilk biz çıkartmıştık söyle. İçine bunların led döşedik, dışına da led döşedik, yaptık, ettik falan filan. Angel LED. Cengiz Çörekçi çok iyi bilir konuyu. Kaç senedir ilk defa indim böyle caddeye. Hadi biraz biraz dolanayım diye. Neredeydi lan benim eski çalıştığım otel? Ha daha var aşağıda Suadiye. İstanbul Residence. The Marmara Oteli'ne ait. Sevda ablayla beraber çalışıyorduk resepsiyonda. O gündüze bakıyordu, ben geceye. Mehmet amcam da oradaydı. Hep beraber orada çalışıyorduk. Bike Ardıç Gürsel, rahmetli Oğuz Gürsel, Kaan Gürsel. Yani bunlar değerli isimler. Her neyse. Ondan sonra da gel bana burada bilmem ne de bilmem ne öğret. Yok ulan öyle bir şey yani. Herkes öğrendiğiyle kalsın. Ha burada bir şey mi var? Kinaye mi bilmem. Ne oluyor ya? Bir şeyler atıyorlar havaya. Ha bizim pilot çocuklar dönüyorlar ya. Dur bakalım ne var? United Colors of Benetton. Şermeciğim kolay gelsin yavrum. Hey gidi Şermin Kadıköy öyle. Ha? Bakayım o dönemden bu döneme kalan. Ha burası Video Time Ali'nin yok aşağısıydı. Burası değil. Yalan. Yalan. Yine dedikodu gazetesini çalıştırdım ya. Ayıptır ya. Hayır dedikodu gazetesi değil ki oğlum. Ben de nasıl belgesel sunuyorsunuz? Nasıl işte hadi şehri dolaşalım adım adım. İşte bak burası işte bilmem ne sarnıcı, burası bilmem ne çeşmesi. E baba yani Bağdat Caddesi, anlatabiliyor muyum? Yani varsa öyle bir program yapacak çocuk gelsin beraber yardımcı olalım kendilerine. Özdemir'in kahvede bilardo oynayalım. Atlantik sinemasında öyle Wolf, Jack Nicholson'ın filmine gidelim. Erenköy'e geri dönüşte eve gidene kadar hani altıma kaçırdığımı da söylerim yani korkudan. Öyle bir film. Aa, Toma abiler burada. Ne olsun onlar da öyle önlemlerini alıyorlar. Acaba. Ha işte şurada şu aradan göreceğiniz yer şu üst. Orası İstanbul Residence. The Marmara'nın sahiplerinin olduğu, The Marmara'nın sahiplerinin olduğu bina şu İlhan Serdar'ın altı Video Time Ali. Video Time Ali. Burada ismini söylemeyeceğim bir arkadaşımın sevgilisi yaşıyordu. Ay, çok da cici bir kızdı. Yok yok burası dedikodu oldu evet. Buradan böyle yürürüz. Tamam mı? 1000 yıldır buralarda böyle iyi dostlara rastlarız. Burayı da işte Yani zaten çok güzel de bayrak asmışlar. Onları da biliyorsunuz sevgili Vitali amcamızın. Bu kim ayol? Atam izindeyiz. Yo bugün izin. Ha, herkes izinde bugün, doğru ya. Kötü bir espriydi. Orada o. Kaç dakika oldu video? 6 dakika. Olsun be abi. Oo, bak o şaşkın bakkalın sağ tarafındaki Zara'nın olduğu yer benzin istasyonuydu. Şu karşı taraf damadın olduğu yerde de Amerikan İngiliz arabalar satılırdı. Şuradaki ne o Patepove bilmem ne diye gördüğüm yer eczanenin arkası ilk Kuğu Pastanesi'nin açıldığı yerdi. Aa, dönemin yakışıklıları, dönemin babaları öyle turuncu ayakkabı, turuncu çorap, turuncu gömlek filan böyle takılan abiler, öyle ağır abiler orada takılırlardı. Kuğu Pastanesi ilk burada açmıştı. 80'li yıllar işte canım, ne bileyim ben de, sen de öyle soruyorsun bana. Burada şey vardı, o Falconeri diye yazmış. O gömlek yapan çocuk neydi ya? Façonetti miydi? Falconetti miydi? Façonetti. Falconetti şey o Zengin ve Yoksul dizisindeki herif. Sonra Erenköy'e taşındı gitti. Sevda'nın arkadaşı bizim de Hayruş'un da içeride gümüş dükkanı vardı falan. Bak bu Eti alır Rebul nasıl okunuyorsa orası bakkaldı abi burası. Bildiğim bakkaldı burası. İran Şahı Rıza Pehlevi'nin devrildiği zaman buraya indikleri dönemdi. Aa, hala orada lan bakkal, bir dakika. Aa, tabii abi. Ha, Aktaş büfe olmuş lan. Belki de büfeye döndürmüşler. Hayda. Tamam be. Allah Allah.